117 vatandaş 20 milyon dolandırıldı. 44 şüpheliden 22'si tutuklandı. Aralarında İstanbul, İzmir, Mersin, Ankara ve Antalya illerinin de yer aldığı Hatay merkezli eş zamanlı gerçekleştirilen dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan 44 şüpheliden 22'si tutuklandı. Edinilen bilgilere göre, kendisini banka görevlisi gibi tanıtarak, telefon yoluyla 117 vatandaşın toplam 20 milyon TL dolandırılması olayı ile ilgili olarak Hatay merkezli, İstanbul, İzmir, Mersin, Ankara ve Antalya illerinde eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Yapılan operasyonda 44 şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Adli makamlara sevk edilen şahıslardan 22'si hakkında adli işlem yapıldı, diğer 22 şahıs ise tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Yapılan eş zamanlı operasyonda İstanbul, Kadıköy ilçesinde bulunan bir iş merkezinde, dolandırıcılık eylemlerinde kullanılan call center çağrı merkezi tespit edildi. Çağrı merkezi ile şahısların ev ve işyerlerinde yapılan aramalarda, 13 adet laptop, 8 adet tablet, 1 adet kayıt cihazı, 1 adet para sayma makinesi, 1 adet IP kamera kaydedici, 48 adet cep telefonu, 5 adet flash bellek, 6 adet modem, 20.850 Amerikan doları, 585 sterlin, 8.700 TL nakit para ele geçirildi. Ve çok sayıda yazılı metine el konuldu.